Psikodinamik kişilik psikolojisi içinde narsizm yalnızca bir bozukluk veya kişilik tarzı olarak değil, aynı zamanda benliğin karmaşık bir koruma işlevi olarak görülür. Soğuk, bencil veya kibirli olarak algılanan bu yüzeyin arkasındaki çoğunlukla derin bir iç kırılganlık ve duygusal kaostan korunma ihtiyacı yaratır. Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Dışarıya abartılı bir öz saygı olarak yansıyan bu durum, aslında kontrol ve kimlik kaybı korkusuna karşı bir savunmadır. Bu bağlamda narsizmin en azından birçok durumda borderline benzeri içsel bir deneyime karşı psikolojik bir savunma olarak anlaşılması mümkündür. Borderline deneyimi, güçlü kimlik istikrarsızlığı, hızlı değişen yoğun duygular ve terk edilme korkusuyla karakterizedir. Bu yapıya sahip bireyler genellikle parçalanmış, bölünmüş ve içsel olarak çalkantılı hissederler. Yakınlık onlar için tehdit edici olabilir. Çünkü kontrolü kaybetmekten korkarlar ya da kendilerini sevilesi biri olarak göremezler. Bu içsel bölünmüşlük, ani ilişki krizlerine, kendine zarar verme davranışlarına veya yoğun ruh hali dalgalanmalarına yol açabilir. Bu bağlamda bazı bireylerde narsistik bir savunma stratejisi gelişir. Bu, adeta tırnak içerisinde koruyucu zırh görevi görür. Kendilerini kırılgan ya da savunmasız olarak kabul etmek yerine abartılı ve büyüklenmeci bir benlik imajı inşa ederler. Bu sözde güçlü benlik, içsel çaresizlik, korku ve boşluk duygularından koruma sağlar. Narsistik benlik görüntüsü sadece bir maske değil, aynı zamanda stabilite sağlayan temel bir içsel yapıdır. Bu koruma işlevi, narsistik kişiyi dışarıdan kontrollü, üstün ve egemen gösterir. Ancak altında büyük bir içsel güvensizlik yatar. Kontrol kaybı korkusu, borderline ve narsizm yapılarında benzer şekilde mevcuttur. Ancak farklı şekillerde ifade edilir. Borderline kişilerde bu duygular genellikle açıkça ve yoğun olarak yaşanırken, narsistik kişilerde bu kırılganlık genellikle gizlenir. Narsistik bireyler bunu başkalarını küçümseyerek, kendini büyük göstererek ve mesafelenerek telafi ederler. Böylece istikrarlı ve sağlam bir benlik izlenimi yaratılır. Ancak bu görüntünün ardında borderline yapılarında görülen içsel boşluk ve parçalanma korkusu gizlidir. Narsistik benlik imajı, içsel düzen ve kontrolü sağlamak için işlev görür. Dünya tırnak içerisinde üstün ve aşağı olarak ikiye ayrılır. Bu da narsistik bireyin kendini değersiz veya güçsüz hissetmesini önler.
Borderline benzeri terk edilme ve duygusal ezilme korkusu, yakınlıktan kaçınarak veya duyguları küçümseyerek azaltılır. Borderline yapıdaki gibi idealizasyon ve değersizleştirme arasında gidip gelmek yerine, narsistik yapı genellikle sürekli üstünlük pozisyonunu korur ve böylece içsel acıyı gizler. Borderline ve narsistik yapılar arasındaki fark, kırılganlığın derecesinden çok bunun işlenme biçimindedir. Borderline bireyler duygusal iniş çıkışlarını dışa vurabilirken, narsistik bireyler bu duyguları bastırır ve onları kendini büyütme, kontrol etme ve red edilme korkusuyla gizler. Bu fark, narsistik savunma mekanizmalarına sahip kişilerin çoğu zaman soğuk ve hesapçı olarak algılanmasına yol açar. Oysa onlar da büyük bir içsel sıkıntı yaşarlar. Terapide bu dinamik açıkça görülür. Narsistik kişilikler yakınlıktan kaçar veya karşı koyar. Çünkü kontrolü kaybetme tehdidi olarak algılarlar. Eleştiri ya da red edilme varoluşsal bir tehdit gibi yaşanır ve öfke, küçümseme ya da geri çekilme gibi güçlü savunma tepkilerine yol açar. Bu yüzeyin altında erken yaşta yaşanmış empati eksikliği, duygusal ihmal ya da red edilme gibi deneyimlerden kaynaklanan kabul ve değer görme ihtiyacı yatar. İşte bu noktada narsizm ve borderline yapılar kesişir. Çünkü her ikisi de genellikle duygusal olarak düşmanca veya kaotik ortamlarda gelişir ve benlik gelişimine alan bırakmaz. Bu bakış açısıyla narsizm kişinin özgür seçimi veya sadece bencilce bir davranış biçimi değil, son derece karmaşık bir hayatta kalma stratejisidir. İçsel istikrar tehdit altında olduğunda ve benlik parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığında, kırılgan bir iç düzeni korumak için yapay ve abartılı bir benlik imajı oluşturulur. Bu, borderline benzeri yapılar için tipik olan derin boşluk, çaresizlik ve duygusal taşkınlık korkusuna karşı ruhsal bir savunmadır. Narsizmi bu açıdan görmek, dışarıdan kibirli veya bencil olarak algılanan davranışların arkasındaki derin acıyı daha iyi anlamayı sağlar. Bu, korkuya dayanan bir savunma mekanizmasıdır ve çoğu zaman gizlidir. Böylece narsizm ve borderline karşıt kavramlar değil, benzer içsel yaralanmalara ve tehditlere farklı yanıtlar veren yapılar olarak görünebilir. Sonuç olarak narsizm borderline'ın tam tersi değil. Borderline, benzeri kişilik yapılarının yıkıcı iç deneyimlerine karşı düzenlenmiş bir savunmadır. Bu dinamik anlayış, insan kişiliğinin karmaşıklığını ve koruma mekanizmalarını kabul ederek empatiyi artırır, teşhisi kolaylaştırır ve tedaviye yeni kapılar açar. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.